Fenerbahçe'ye bomba hoca adayı. Dünyaca ünlü isimle görüşmeler başladı. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de İsmail Kartal ile yolların ayrılması gündemde yer alırken Kartal'ın yerine çok konuşulacak bir teknik adamın göreve getirilmesi bekleniyor. Bu anlamda Kanarya'da listeye dünyaca ünlü o hocanın da dahil olduğu öğrenildi. İşte haberin detayları. Fenerbahçe'de mevcut yönetimin Chelsea ile yollarını ayıran Mauricio Pochettino için devreye girdiği öğrenildi. Gelen bilgiler doğrultusunda Arjantinli hoca ile ilk temas kuruldu. Bu anlamda yaşanacak gelişmeler sarı lacivertli taraftarlar tarafından büyük bir merakla takip ediliyor. Fenerbahçe'de transfer şov başlıyor. Romelu Lukaku Türkiye'ye geliyor. Romelu Lukaku için Süper Lig'de sürpriz bir gelişme yaşandı. Bonservisi Chelsea'de olan ve bu sezonu kiralık olarak Roma'da geçiren yıldız golcü Romelu Lukaku, Türkiye'ye geliyor. İşte detaylar. Fenerbahçe'de başkanlık seçimi yaklaşırken mevcut aday ve eski başkan Aziz Yıldırım, büyük bir transfer harekatı düzenliyor. Yıldırım, Sarı lacivertlilere bir kez daha başkan seçilmesi durumunda ilk bombayı santrfor bölgesi için patlatacak. O isim ise Belçika futbolunun son dönemde yetiştirdiği en önemli isimlerden olan Romelu Lukaku olacak. Aziz Yıldırım Romelu Lukaku transferini bitiriyor. Fenerbahçe'nin eski efsane başkanı Aziz Yıldırım, önceki döneminde olduğu gibi yıldız transferleri ayağını tozuyla takıma katmak için seçim gününden zaferle ayrılmayı bekliyor. Aktarılana göre Yıldırım, bonservisi Chelsea'de bulunan Romelu Lukaku ile anlaşma aşamasında. Belçikalı golcü, Aziz Yıldırım'ın seçimi kazanması durumunda sarı lacivertli formayı giyecek. İngiltere'den sağ bek ile görüşülüyor. Aziz Yıldırım'ın kadroya yapacağı takviyeler ise Lukaku ile sınırlı kalmayacak. Eski başkanın İngiltere'de bir sağ bek ile görüştüğü, on numara, defansif orta saha ve stoper bölgeleri içinde görüşmeleri hızla gerçekleştirdiği öğrenildi. Fenerbahçe'nin listesinde bulunan Martial'da flash gelişme. Manchester United'dan ayrılıyor. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde bulunan Anthony Martial, Manchester United'dan ayrılık kararı aldı. Fransız yıldızın bir yıllık sözleşme uzatma opsiyonunu bulunuyordu. Süper Lig'de sezonu ikinci olarak tamamlayan ve şampiyonluk hasretine rekorlar kırdığı bir sezonda da sona erdiremeyen Fenerbahçe'de tüm gözler transfere çevrilmiş durumda. Sarı lacivertlilerin uzun süredir transfer listesinde bulunan Fransız yıldız futbolcu Martial, Manchester United'dan ayrıldığını açıkladı. Fenerbahçe'de Dzeko'nun son durumu belli oldu. Yönetimle görüştü ve Son dakika spor haberi, Fenerbahçe'nin Boşnak golcüsü Edin Dzeko, takımdaki geleceğiyle ilgili kararını verdi.
Bu sezonki performansıyla dikkat çeken ve attığı gollerle takıma önemli katkı veren otuz sekiz yaşındaki futbolcu, yönetimle görüşme yaptı. Edin Dzeko yaptığı görüşmede yönetime kararını iletti. İşte detaylar. Fenerbahçe'deki kontratı, iki bin yirmi beş yılında sona erecek olan Edin Dzeko ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Boşnak golcü, takımdaki geleceğiyle ilgili Sarı Lacivertli yönetimle görüşme yaptı. Takımda kalıyor. Kanarya'nın tecrübeli golcüsü Dzeko, gelecek sezonda takımda kalıyor. Yeni Asır'ın haberine göre, emekli olmayı düşünmeyen otuz sekiz yaşındaki Yıldız, Fenerbahçe'de oynamaya devam etmek istediğini yönetime iletti.